Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere muhabbet kuşlarında kuruma nedir, nasıl oluşur, tedavisi nedir, bunlardan bahsedeceğim. Umarım bu video hepinize faydalı olur. Sizler de videoma destek amaçlı bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Ee, arkadaşlar normalde ben e, çok fazla hastalık videosu paylaşan biri değilim. E, veya eğitim videoları paylaşan biri değilim. Hani üreticiyim, e, üretimhanenin videolarını çekip paylaşıyorum YouTube'da. E, ama e, önümüzdeki günlerde arkadaşlar eğitim videolarına biraz ağırlık vereceğim. E, çünkü artık eğitim videosu isteyen çok fazla takipçim oldu. Sürekli eğitim videosu istiyor. E, onun için eğitim videolarına biraz ağırlık vereceğim. Ama hastalık videoları dediğim gibi çok fazla paylaşmıyorum. Sadece hani e, ben de sizler gibi YouTube'da girdiğim zaman böyle e, YouTube'da muhabbet kuşuyla ilgili e, paylaşım yapan arkadaşların e, paylaşımlarına bakıyorum, e, izliyorum. E, biri hastalık videosu atmışsa bakıyorum. Hastalığı ne kadar iyi anlatmış, tedavisi konusunda e, yeterli bilgiyi vermiş mi? E, bunlara bakıyorum arkadaşlar. Eksik gördüğüm şeyler olursa o şekilde ben hastalık videosunu çekiyorum. E, bilginiz olsun, çok fazla e, hastalık videosu atmıyorum. Yani hastalıkla ilgili e, sormak istediğiniz şeyler olursa e, bana YouTube e, yorumlar üzerinden e, veya Muhabbet Bilgi sıfır bir Instagram adresim üzerinden e, ulaşabilirsiniz. Hastalıkla ilgili e, bu şekilde sizlere yardımcı olabilirim. E, eğitim konusunda da dediğim gibi eğitimi e, biraz daha ağırlık vereceğim önümüzdeki günlerde. E, üretimhane videolarını çekmeye zaten e, devam ki ona e, devam edeceğiz artık. E, sezonu kapattık şu anda yaz olduğu için ama e, çok yakında inşallah e, artık kuşlarımızı eşe atacağız. E, yavrularını almaya başlayacağız. E, bunları da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. E, geçelim asıl konumuza. E, muhabbet kuşlarında e, kuruma nedir arkadaşlar? Şimdi e, kuruma hastalığı için e, ilaç tavsiye edenler var arkadaşlar. E, kuruma hastalığının ne olduğunu anlatanlar var. Hani ben de sizler gibi YouTube'a giriyorum. E, bu tür paylaşım yapan, işte muhabbet kuşu ile ilgili paylaşımlar yapan e, arkadaşların videolarını izliyorum. Hani bunların içinde e, küçük kardeşlerimiz de var. E, hastalık anlatan e, büyük abilerimiz de var. E, veya bizim yaşımızda olan insanlar da var.
E, birçok e, kişi var paylaşım yapan ve bu paylaşımları izleyen birçok kişi var arkadaşlar. E, hani o kadar çok video izledim mesela. E, ya kuruma hastalığı ile ilgili e, ilaç tavsiye edenleri gördüm. Kuruma hastalığının ne olduğunu anlatanları gördüm. Yani kuruma hastalığı ile ilgili işte bir sürü e, yalan yanlış bilgiler var arkadaşlar. Aslında kuruma hastalığı diye bir hastalık yok arkadaşlar. E, kuşlarda, hani muhabbet kuşlarında kuruma nasıl olur arkadaşlar? Atıyorum kuşunuz e, ishale yakalandı. E, muhabbet kuşunuz ishal olduğunda arkadaşlar e, kuş yemeden içmeden kesilir. E, yemeden içmeden kesildiği için de e, birkaç gün içerisinde hızlı bir şekilde kilo verir arkadaşlar. E, kilo verdiğinde de şu göğüs kısmındaki e, kemik bölgesi bıçak gibi sivrilir. Hani kuş üşütmüştür. E, bu şekilde yemeden içmeden kesilmiştir. E, bu şekilde kuş kurumaya girmiştir. Veya e, kuşunuzda kursak mantarı vardır arkadaşlar. Kursak mantarından dolayı kuş e, yediğini geri kusar. Yediğini geri kusar. E, bu şekilde e, sindirim yapamaz arkadaşlar. Sindirim yapamadığı için de e, sürekli kilo verir ve e, bir süre sonra artık zayıflar. Hani dediğim gibi şu göğsündeki kemik bıçak gibi olur arkadaşlar. Böyle olduğunda da e, kuş kurumuş oluyor. İşte bu sindirim sistemiyle alakalı da olabilir arkadaşlar. Hani bağırsaklarında enfeksiyon vardır, sindirim sisteminde problem vardır kuşun, e, kursak mantarı vardır e, veya işte e, üşütmüştür, e, soğuk algınlığı vardır. Bundan dolayı olur. E, ishalden dolayı kuş kurumaya girer. Hani ishalin ilacı ayrıdır. E, kursak mantarının ilacı ayrıdır. E, ne bileyim e, soğuk algınlığının ayrıdır arkadaşlar. E, veya kuşta başka bir hastalık vardır. Bunun ilacı ayrıdır. Yani kuş birçok hastalıktan dolayı e, kurumaya girebilir arkadaşlar. Hani hastalığı anlatabilirsin. Onu anlarım. Tamam, eyvallah. E, ama e, bu hastalık için, kuruma hastalığı için e, şu ilacı kullanın, bunu yapın, şunu yapın demek doğru değil arkadaşlar. Hani öyle bir hastalık yok. Çünkü sen bir ilaç tavsiye ediyorsun ama e, kuşun neyi olduğunu bilmiyorsun ki. E, belki kuş ishal, e, belki kuşta kursak mantarı var, e, belki başka bir hastalığı var. Yani önce hastalığı tespit etmek lazım. İshalse ishale göre ilaç verilir. E, kursak mantarı varsa kursak mantarına göre veya başka bir hastalık varsa ona göre ilaç verilir arkadaşlar. Yani e, hiç kafanızı böyle şeylerle karıştırmayın, bulandırmayın. E, kuşunuzda anlayamadığınız bir hastalık varsa eğer e, ya iyi anlayan bir veterinere e, gösterin. Kuştan anlayan, kanatlıdan anlayan e, bir veterinere gösterin. E, zaten artık e, sosyal medya üzerinde E, birçok veterinere de ulaşabiliyorsunuz. E, veya işte çok bilgili, e, bu işi bilen e, üreticilerle de e, görüşebilirsiniz. Sosyal medya üzerinden artık e, bunların hepsine ulaşabiliyorsunuz. Hani sadece birkaç video izleyerek e, kuşunuza teşhis koymayın arkadaşlar. Mutlaka e, birine veya birilerine gösterin. Sadece buradan birkaç video izleyerek kuşunuza e, tedavi uygulamaya çalışmayın. Çünkü yanlış tedavi uygulayabilirsiniz. Kuşunuzu e, öldürebilirsiniz. E, iyi etmek isterken öldürebilirsiniz arkadaşlar. E, bunlara çok dikkat edin gerçekten. Hani bu tür paylaşım yapan arkadaşlara da ben buradan seslenmek istiyorum. Yani bilmiyorsanız e, lütfen e, hastalık hakkında yorum yapmayın arkadaşlar. Çünkü ortada bir can var. E, buna yanlış tedavi uygulanırsa e, bu kuş ölebilirdi. O yüzden hani bilmediğiniz hastalık hakkında kesinlikle yorum yapmayın. Sadece izlenmek uğruna e, bu tür şeyler yapmayın arkadaşlar. E, şimdiden ben e, destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomu e, burada kapatıyorum. E, dediğim gibi ilerleyen zamanlarda inşallah e, eğitim videolarına geçeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hastalık konusunda da öğrenmek istedikleriniz olursa e, YouTube yorumlar kısmından veya e, Muhabbet Bilgi sıfır bir Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. E, ben herkese zaten dönüş yapıyorum arkadaşlar. Özellikle hastalık konusunda e, kesinlikle dönüş yapıyorum. E, hani YouTube'da yorumları e, bazen göremeyebiliyorum ama Instagram'da mutlaka arkadaşlar mutlaka dönüş yapıyorum. E, çünkü hastalık benim için çok önemli. E, bu hayvanların canı benim için çok önemli. E, bundan dolayı herkese yardımcı olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Bana Instagram üzerinden ulaşırsanız daha garanti olacaktır işiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere diğer videolarda.